Arkadaşlar merhaba. Romanya'dayım. Güzel bir seyahat havası var. Dedim açayım şöyle bir gündem konuşalım biraz. İstikamet Türkiye bu arada, onu da söyleyeyim. Dün böyle bakıyordum haberler neler var diye. İstanbul'da taksici çetesi varmış. İşte kadın müşterilerini uyutup uygunsuz görüntülerini çekip şantajdı, işte sosyal medyada bu görüntüleri paylaşmaktı falan, insanları mağdur etmişler. Bunların çabuk yakalanması güzel bir şey ama her gün başka bir kötülüğün, farklı farklı kötülüklerin çıkması da bir o kadar üzüntü verici. Sonrasında Yunus Emre Vakfı'nın başkanı, biliyorsunuz 300 milyon üzeri bir yolsuzlukla firarda. Fakat firarda olan bir adamı Bakü'ye, Bakü yanlış hatırlamıyorsam, Bakü konsolosu mu yaptılar? Bir şey yaptılar ya. Abi nasıl olabiliyor böyle bir şey? Yani büyük götürünce bir de ödüllendirilmek gibi bir şey var. Gerçi bizim memleket çok garip memleket ya. Çalıyor ama çalışıyor, çalışıyor ama çalıyor. Abi bunu nasıl söyleyebilir bir insan ya? Yani her işini yapanın çalma hakkının olduğunu mu düşünüyoruz? Yoksa sadece tarafı olduğumuz siyasi partinin mi sadece çalma hakkı var? Bu nasıl bir sıfat tanımlaması? Nasıl bir insan yani kul hakkından gerçekten korkan bir insan bunu nasıl kelam edebilir? Bunu söyleyen insan da bence hırsızlık potansiyeli var. Hani üstünü alan da alsın. İşte benim bütün partiler için söylüyorum, ayırmaksızın. Benim parti başkanım çalıyor ama çalışıyor mübarek ya. Adam hakkıdır, çalsın. Abi o zaman bankada işini yapan da çalsın. Migros'ta markette işini yapan da çalsın. Herkesin çalma hakkı olsun abi. Böyle saçmalık olur mu ya? Bu nasıl bir terim böyle? Garip. Dün Konya Fener maçı vardı. İzleyemedim. Tabii yani Beşiktaş maçını izleyemiyorum ki Fener maçını nasıl izleyeyim? Gene bir hakem olayları bilmem neler. Abi memlekette düzgün giden bir şey yok ya. Ha bir de şimdi Çav Bella gündem diye artık ara ara açacağım ya böyle yayınlar. Reis 150 bin lira yeni evlenenlere kredi verecekmiş.
2 sene geri ödemesiz, faizsiz 2 sene sonra ödemeye başlayacak. Abi reis halktan uzaklaştırın. 150 bin liraya ne alabilirsin ki? Bir koltuk takımı, bir televizyon alsan zaten 150 bin lira gidecek. Benim kişisel tahminim muhtemelen yakın zamanda erken seçim kararı alacaklar. Yani durup dururken de bayram değil, seyran değil, reis bizi niye öptü diye düşünmeyelim. Boşu boşuna reis bizi öpmez. Böyle bir şey yaptıysa ya erken seçim olacak, bir şey olacak yani. Ve yakın zamanda. Çünkü 3-4 ay önceden böyle bir şey yapsa unutur. Her şey unutuluyor. Ne kötü bir şey yapsan da unutuluyor. Memleket böyle bir şey. Aha polis amca da geliyor. 70'i de geçmeyelim. Ay. Yani böyle durumlarda her zaman bakacaksın abi karşıya. Karşıya bakacaksın. Hız limitini ona göre ayarlayacaksın. Çünkü adamlar kamera radarları hep açık. Kesiyorlar. Kitleyecek yer arıyorlar. Aha da yakaladım gel sana bir kitleyeyim diyor yani. Gece de mesela önüme romen alırım, romen tırı. O yapıştırıyorsa arkasına yapışırım. Çünkü onlar telsizden boyuna komünikasyon, iletişim devam ediyor. Başka gündemimizde ne var? Evet, bir de gene paylaşımları var çok revaçta. Ekonomi çok kötü. Seçim olsa gene reise oy vereceğim. Abi yemin ediyorum adam çok şanslı ya. Ne yapsa ne etse gene de dünyaya öyle o koltukta oturmak için gelmiş. Ne yaparsa yapsın. Yani en çok oy veren de geçinemiyorum diyen insanlar. İşin garibi yani. Nasıl bir dönemdeyiz bilemiyorum. Şöyle düzgün yağsız bir kıyma alsan 14 Ocak 2025 itibariyle iyi bir yağsız bir kıyma yani 500-600 civarı. Migros gibi marketlerde bilmiyorum. Daha ucuza da zaten olması imkansız. Çünkü bunun bir maliyeti var. Varsa da o et değil, normal et değildir yani. İçine mutlaka sakatat makatat bir şeyler karıştırmışlardır. Gene bir polis amcamız daha geldi. Yani gerçekten düzgün bir et şu an yağsız kıyma 500-600'den aşağı alamaz. İyi bir kuzu eti alsam 1000 lira, 1400 lira. Yani euroya vurduğun zaman 1400 lira da bugün 35 euro para yapıyor. 35 euroya muhtemelen Avrupa'nın her yerinde en kaliteli eti daha ucuza alırsın. O 35 euroya aldığın eti.
Kötü ya, çok kötü. Her şey çok kötü. İstanbul değil sadece. Türkiye'deki yüksek hızlı trenlere zam geldi. Yüzde kaç? %44 zam gelmiş. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsa yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Ondan sonra köprülere, otobanlara zam geldi. En düşük asgari ücret 14.469 lira oldu. Evet, gündemimizde başka ne olabilir? Hiç de iyi bir gündemimiz yok ya. Yani gündemde bir tane de ha şöyle bir şey oldu, iyi diyebileceğim bir şey de yok. Bilemiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bakın sol taraf full tarla. Hep adamlar ekmiş hep. Keza sağ taraf da öyle. Yani şu gördüğünüz her yer komple ekili arazi. Yani boşluk yok. Mesela kedi mamaları, köpek mamaları Romanya'da çok ucuz. Türkiye'ye göre kıyasla zaten çok çok ucuz. Mesela geçen Whiskas'ın kampanyası vardı, kedi kuru maması. 1400 gram 170 lira. Tüm çeşitleri işte tavuklusuydu, etlisiydi, dana etlisiydi. Türkiye'de Migros'a baktım. Aynı kedi maması 1.4 kilogram 410 lira. Beyu! Abi bu ne ya? Kedi maması bile lükse girmeye başladı arkadaş. Yani şu an şeyi düşünüyorum. Hani böyle hani çocuk doğum oranı azaltıyor ya. Zaten bunun sebebi AKP. Bu ekonomide insanlar kendi karnını doyuramazken bir çocuğun bugün doğsa, dünyaya gelse, sadece ınga dese, sütünü içip altını değiştirsen 10 bin lira masrafı vardır yani. Beziydi, mamasıydı, Allah korusun bir de bir hastalık bir şey olsa zaten yetemem, mümkün değil. Bugün ben kendi görüşümü söyleyeyim. Bir çocuk doğurmak istiyorsan, yani çocuk sahibi olmak istiyorsan, kadın doğurmak, erkek baba sahibi olmak istiyorsa şartlar şöyle olması lazım. İstanbul'da bir kere nerede, Türkiye'de neresi olursan ol, evin ve araban olması lazım. Çünkü evin olacak, kira derdin olmaması lazım. Araban olacak, hastalık bir şey olduğu zaman çocuğu hastaneye götürmek için. Artı günümüz koşullarında size abartı gelebilir ama bir çocuğun güzel, iyi bir şartlarda yetişmesini istiyorsan eve minimum 90 bin lira para girmesi lazım.
Çünkü kolay değil. Hani araban olmaz zorunda diyoruz ya, o arabanın bir de maliyeti var. Senin sigortası, kaskosu, vergisi, evinde sen kira vermesen bile gideri var. Elektrik, gaz, su, artı internetin, telefonun var. Yani zaten 90 bin lira kazan sen, her ay 20 bin lira bunların amortismanı var. 15-20 bin lira arası. Geriye kalıyor 70 bin lira. Baktığın zaman 70 bin lira da çok büyük para değil. Neden? Yarın bir gün üstüne başına bir şey almaya kalksan zaten evde 3 kişi olacaksın. Sen, hanımın, çocuk. Çocuk kıyafetleri de pahalı bir şey. O yüzden diyorum ki minimum 90 bin lira bence para olması gerekiyor. Eve giren. Dediğim gibi kemiksiz ama kira ödemeyeceksin o şekilde. Başka bir de çok sinen bir toplum olduk artık. Devlet partileştiği için sanki devlet, yani sanki değil artık devlet AKP Cumhuriyeti gibi oldu. AKP'li olmayanın bir işe yerleşemediği, AKP'li olmayan, hatta geçen Güngören Belediyesi mi ne? CHP'li meclis üyelerine çay ve suyu yasaklamış. Garip bir durum. Ya gerçekten inanılır gibi değil. Hani film çeksen filmde bile oha böyle bir konu mu olur dersin. Gerçeğini bir simülasyonda yaşıyor gibi yaşıyoruz. Çok kötü. Bir de şey okumuştum geçen. Yalan yani ne kadar şey bakmadım. Şu an spontan aklıma gelince söylüyorum. Acile gidenlerden de para alınacak. Hem acile gidenden hem pansuman yaptırandan da sigortalı dahi olsa 100 lira mı 200 lira mı? Öyle bir şey duydum. Onu da gene bilen arkadaşlar yorumlara yazarsa sevinirim. Durum böyle arkadaşlar. Çav Bella gündemde bugün bunları konuştuk. Yeni konular birikince gene video açacağım. Gene düşüncelerimi söyleyeceğim kendimce. Yorumlarımı, görüşlerimi, düşüncelerimi seviyorsanız, sevmiyorsanız da yorumlar yazarsanız sevinirim. Etkileşimli videolar olmasını istiyorum. Sadece beni sevenler değil, sevmeyenlerin de yorumlara görüşlerini saygılı bir şekilde belirtmesini rica ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar hoşça kalın.